Orlando, Florida doğumlu olan Kazanova Katili lakaplı bir seri katil olan ve hapiste çürüyüp unutulmak yerine ölmeyi tercih ettiğini söyleyen bir seri katil. Bu katil 1946 Florida doğumlu olan Paul John Knowles. İlk tutuklanmasını 19 yaşında yaşamış ve bundan sonraki her yılın yaklaşık 6 ayını hırsızlıktan dolayı çeşitli mahkumiyetlerle hapiste geçirmiştir. 7 yaşında bir bisiklet çaldı. 19 yaşındayken araba çaldı ve bir polis memurunu rehin aldı. 28 yaşında en az 8 kişiyi öldürmüştü bile. Kadınları, erkekleri, çocukları ve yaşlıları ayrım gözetmeden öldürüyordu. Genç kadın kurbanlarının çoğuna tecavüz etti ve onları kendi naylon çoraplarıyla boğdu. Kurbanlarını öldürmek için kullandığı en yaygın yöntem boğma iken bazı kurbanlarını da vurarak öldürmüştü. En çok bilinen olayları ise 37 eyaleti kapsayan 4 aylık bir suç çılgınlığı, hapishaneden kaçmak, bir polis memurunu kaçırmak ve öldürmek, radyo metin yazarı Barbara Tucker'ı kaçırmak ve bu konu hakkında bir kitap yazan İngiliz muhabir Sandy Fawkes ile kısa bir randevu gerçekleştirmesidir. Knowles çocukluğu boyunca kötü muamele, işkence ve hatta cinayet geçmişine sahip bir reform okulu olan Florida Erkek Okulu'nda okumuştu. Suistimal edilip edilmediğini veya ne kadar kötüye kullanıldığını bilmiyoruz. Ancak yerin olumsuz bir etkisi olması muhtemeldir. Jackie Knight ile evlendiğinde düz ve dar bir yaşam sürmeye çalıştı ama eski alışkanlıklarından kurtulamamıştı. Yine de Knowles'la evlilikleri iyi şartlarda sona ermişti. Knowles hapishanedeyken mektuplaşmaya başladığı bir kadın olan Angela Kovich ile ciddi bir ilişki yaşamaya başladı. Kaliforniya'dan Angela Kovich yazışmaya başladığında Raiford'da yatmaktaydı. O, evlilik teklifini kabul edecek kadar uzun süre hapishaneyi ziyaret etti ve serbest bırakılmasını sağlamak için avukatlara para vermişti. Mayıs 1974'te şartlı tahliye edildi ve Knowles nikah için doğrudan San Francisco'ya uçtu. Ancak Kovich fikrini değiştirmişti. Hayatına yeni, tehlikeli bir adamın girmesini öngören bir medyum tarafından uyarılmıştı. Onu terk ettiği gece Knowles'ın dışarı çıkıp San Francisco sokaklarında 3 kişiyi öldürdüğü iddia edildi. Ancak bu iddia hiç doğrulanmadı.
Jacksonville'deki evine döndüğünde Knowles bir bar kavgasından sonra hapse atıldı. Ancak 26 Temmuz 1974'te hücresinin kilidini açıp kaçtı. O gece 65 yaşındaki Alice Curtis'in evine girdi. Onu bağlayıp ağzına bir şey tıkayıp evini aradı ve sonunda arabasıyla oradan ayrıldı. Yaşlı kadın ise o tıkaç yüzünden boğularak öldü. Ama Knowles, polis onu suçla ilişkilendirene ve resmi televizyonda görünmeye başlayana kadar çaldığı aracı kullanarak birkaç gün şehirde dolandı. Arabayı sakin bir yerleşim yerine caddeye bırakmaya hazırlanırken 11 yaşındaki Lillian Anderson ve 7 yaşındaki kız kardeşi Mylett onu gördüler. Kızların onu gördüğüne ve polise haber vereceğine inanarak ikisini de kaçırdı. Kızların boğulmuş cesetlerini kasabanın dışındaki bir bataklığa attı. Ertesi gün Florida Atlantic Beach'te Knowles, Marjorie Howe'un evine girdi. Onu naylon çorapla boğdu ve televizyon setini çaldı. Bir sonraki kurbanı Jane Doe adında genç bir otostopçuydu. Kuzeye doğru yol alarak amaçsızca sürüklenirken onu aldı. Tecavüz etti ve boğarak öldürdü. 23 Ağustos'ta Kathy Pierce'in Musella'daki evini işgal etti ve 3 yaşındaki oğlu bakarken onu bir televizyon kablosuyla boğdu. Çocuğa ise zarar vermeden bıraktı. 3 Eylül'de Knowles, Lima, Ohio'daki bir tavernada iş adamı William Bates ile bir araya geldi. Bates'i boğmadan önce birkaç içki paylaştı. Cesedini Ekim ayında keşfedileceği yakındaki bir ormana attı. Parayı, kredi kartlarını ve Bates'in arabasını çalan Knowles, 18 Eylül'de kampçı Emmett ve Louis Johnson'ı öldürecek kadar uzun bir süre boyunca Ely, Nevada'da duraklayarak Utah üzerinden Sacramento'ya gitmişti. 3 gün sonra Texas Seguin'den geçerken yol kenarında mahsur kalmış bir kadın sürücü gördü ve yardım etmek için durdu. Onu da boğarak öldürdü ve vücudunu karışık bir dikenli tel çitin içinden sürüklemeden önce tecavüz etti. 23 Eylül'de Birmingham'da güzellik uzmanı Annie Dawson ile tanıştı ve anında onun ilgisini çekti. Knowles, 29 Eylül'de onu öldürene kadar birlikte seyahat ettiler. Cesedi ise asla bulunamadı. Knowles, bir süre boyunca görünüşe göre burnunu temiz tutarak Oklahoma, Missouri, Iowa ve Minnesota boyunca sürüklendi ve arkasında hiçbir ceset bırakmadı. Ta ki 19 Ekim'de Woodford, Virginia'da 53 yaşındaki Doris Howey'in evine girerken onu kendi kocasının tüfeğiyle vurarak öldürdü. Ardından silahtaki parmak izlerini sildi ve tüfeği cesedin yanına koyarak oradan ayrıldı.
Daha sonra polis davada onlara bir sebep sunacak hiçbir seks veya soygun belirtisi bulamayacaktı. Hala Betts'in çalınan arabasını kullanan Knowles, Key West'te ikisini de öldürmeyi planlayan iki otostopçu yakaladı. Ancak bir polis onu trafik ihlalleri nedeniyle durdurunca planı ters gitti. Fakat dikkatsiz memur Knowles'ı ve çalıntı aracı tanımlayamadı ve bir uyarıyla gitmesine izin verdi. Ancak bu deneyim Knowles'ı çok sarsmıştı. Yolcularını Miami'de bırakan Knowles tavsiye için avukatını aradı. Avukatının teslim olma önerisini reddederek kayda aldığı bir itirafı teslim edecek kadar avukatla görüştü.
You wouldn't do it. I wouldn't do it again.
Sonra polise onun varlığından haberdar edilmeden önce kasabadan kaçtı. 6 Kasım'da Georgia Macon'da Knowles, Carswell Carr ile arkadaş oldu ve geceyi geçirmek için eve davet edildi. İçki içerlerken Carr'ı bıçaklayarak öldürdü ve ardından Carr'ın 15 yaşındaki kızını boğdu. Onun cesediyle seks yapma girişiminde başarısız oldu. Macon'dan kaçışının ardından Knowles'ın 2 Kasım'da yakınlardaki bazı ormanlarda ipuçları bulunan otostopçu Edward Hillard ve arkadaşı Debbie Griffin'in öldürülmesinden de şüpheleniliyor. Ancak hala kayıplar arasındalar. 8 Kasım'da Atlanta'da bir bara giden Knowles, İngiliz gazeteci Sandy Fawkes ile tanıştı ve onu sıska yakışıklılığı ile etkiledi. Geceyi birlikte geçirdiler. Knowles yatakta performans gösteremedi ve sonraki 2 gün boyunca defalarca cinsel ilişkide başarısız oldu. 10 Kasım'da ayrıldılar. Ancak Knowles ertesi gün Sandy'nin arkadaşlarından biri olan Susan McKenzie'yi silah zoruyla seks talep ederek kaçırdı. Susan ondan kaçtı ve polise haber verdi. Ancak devriyeler onu durdurmaya çalıştığında Knowles kesilmiş bir pompalı tüfek savurdu ve kaçmayı başardı. West Palm Beach'te hasta Beverly Mabby'nin evine girdi. Kız kardeşini kaçırdı ve arabalarını çaldı. Ertesi gece rehinesini Fort Pierce, Florida'ya bıraktı. Bir polis memuru ertesi sabah çalınan arabayı tanıdı ve Knowles'ı kenara çekti. Ancak Knowles daha hızlıydı ve görevliyi rehin alarak devriye arabasına bindi. Sirenini kullanarak sürücü James Mayer'ı durdurdu ve ikinci kez araba değiştirdi. Şimdi iki mahkumla birlikte olan Knowles, Georgia Pulaski'de her iki adamı da bir ağaca kelepçeledi ve yakın mesafeden her birini kafalarından vurarak öldürdü. Kısa bir süre sonra Knowles bir polis barikatı üzerinden geçmeye çalıştı ve çarpmanın etkisiyle arabasının kontrolünü kaybetti ve bir ağaca çarptı. Fakat yaya olarak kaçmaya başladı. Köpekler ve helikopterler tarafından takip edilen Knowles sonunda 17 Kasım'da silahlı bir sivil tarafından köşeye sıkıştırıldığında kaotik bir kovalamaca başladı. Fakat kısa sürede yakalandı.
Gözaltında 35 cinayet işlediğini iddia etti. Ancak yalnızca 18'i doğrulanabildi. 18 Kasım'da maksimum güvenlikli bir hapse transfer edilirken Knowles, şerifin tabancasını çaldı ve FBI ajanı Ron Angel onu hemen olduğu yerde göğsünden vurarak öldürdü. Böylece Knowles istediği sona kavuşmuş oldu.